Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saat izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değerli, kıymetli tavsiyelerinden, hadis-i şeriflerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. مَا مِنْ عَبْدٍ مُسْلِمٍ yusalli lillahi teala fi kulli yevm ithneteye aşrete rek'ate tevvuan. Bir Müslüman her gün on iki rekat farz dışında nafile namazına devam ederse illa benallahu lehu beyten fil cenne, Allah Celle Celaluhu o kimse için cennette bir beyt, bir köşk bina etmiş olur. Farzlar dışında sünnetlere riayet ki on iki rekat o namazlara devam sahibi için Allah katında kendisi için cennette bir köşk, bir köşk bina edilmesi manasını ifade ediyor. Elbette sünnete riayet edecek ki mümin Müslüman farzları da sünnet ile başlamış olduğu o kıvam ile hakkını verebilmiş olsun. Sünnet hiç kılmazsa bütün ihlali ve ihmali farzdan olacak. En azından sünnet riayet olursa, aksamış olsa bile, gedik açılsa bile birazcık sünnetinden açılır ama farzı muhkem bir şekilde sapasağlam kalmış olur. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki sittu mecalis, altı meclis vardır ki el müminu daminun alallah. İşte bu altı mecliste mümin adam, mümine kadın Allah'ın emanındadır. Tabi lafız mümin ifadesi olduğu için aynen ifade ediyoruz. Mâ kâne fî şey'in minhâ fî mescidi cema'a. Öncelikle cemaat içerisinde olduğu sürece, yani cemaatle kıldığı bir namaz o mecliste bulunduğu sürece Allah'ın emanındadır, güvenindedir. İkincisi ve inde meridin, bir hastayı ziyaret için gitmiş, bir hastanın yanında bulunduğu sürece Allah'ın emanındadır. Üçüncüsü ev fi cenazetin, bir cenazeye katılmak için gitmiş, cenazede işte o da Allah katında güvendedir. Ev fi beytihi, veyahut da evinde bulunduğu sürece elinde tesbihat, seccadesi üzerinde, ibadet içinde, elinde kitap, ilim, yavrularıyla, çoluğu çocuğuyla birlikte o da Allah'ın emanındadır. Sonra Ee, yine inde imamin muqsitin yuvakkiruhu ve yuazziruh. Hakikaten adalet sahibi bir yönetici var. Ona tazimde bulunuyor, hürmet ediyor. Adaletinden dolayı adalet sahibi olduğu için. Ev fi meşhedi cihadin, altıncısı da bir cihat mahallinde, cihat sahnesinde bulunuyor. Düşmana karşı bir cihat meydanında bulunuyor. Bu kimse de Allah'ın emanındadır, güvenindedir. Belki söylediğim şeyler içerisinde en çok dikkat çektiğimiz kendi evinde ifadesidir. Hani tamam hasta ziyareti, tamam cemaatle namaza gitmiş, bir adil devlet başkanının hakkını adaletinden dolayı hürmet etmiş, daha sonra e, cihat yolunda olmuş. Bunlar tamam ama evinde, kendi evinde. Halbuki bugün ne kadar çok ihtiyacı var ümmeti Muhammed'in. Şöyle kendi çoluğuyla, çocuğuyla, evladı, iyaliyle evine kapanıp da evinde onların hakkını vermeli, e, yavrularını okşamalı, onları öpmeli, onlara değer verdiğini göstermeli. Onlar için e, akıbetleri, ahiretleri için bir şeyler vermeli, bir şeyler öğretmeli. O yakınlığı yavru hissetmeli. Düşün, sabah çocuk uyanmadan baba çıkacak. Çocuk uyandıktan sonra baba evine dönecek. Ne kadar önemli bir hadis-i şerifi, ne kadar önemli bir Allah katından değeri bu vesileyle ortaya koymuş oldu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evinde bir baba. Tabi e, meşru helal kazancı için dışarı çıkacak, ilim için dışarı çıkacak, hizmet için dışarı çıkacak, cihad için dışarı çıkacak. Bunun dışında boş meclislerde, bir takım malayani mekanlarda vaktini tüketmeyip de evini tercih eden bir kimse de Allah'ın izniyle Allah'ın güveni aldığı, emana aldığı kimseler zümresinde zikredilmiştir. Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. İnna Allaha azze ve celle zâdekum salaten ila salatikum. Allah size bir namaz ilave etti ki hiye hayrul leküm min humrin naam. Bu, bu namaz bütün kızıl kızıl develere sahip olmaktan sizin için daha değerlidir, daha kıymetlidir. Ela ve hiye rek'aten kable salatil fecri. Dikkat edin ki bu sabah namazından önce kılmış olduğunuz iki rekat sabah namazının sünnetidir. Kızıl kızıl develere sahip olmaktan daha kıymetlidir. Yani o iki rekat sabah namazının sünneti o kadar değerli, o kadar değerli ki bir adama develer sürüsü verilse, denilse ki bunun karşılığında bugün sabah namazı sünnetini kılmayacaksın. Hayır.
Sürü sürü develer bir tarafa, iki rekat sabah namazının sünneti bir tarafa. Böyle diyecek ne kadar insan çıkar. Zaten sabah namazını kılmıyor ki. Sabah namazı yok ki böyle bir teklif gelse zaten sıraya girer insanlar. Belki bir deve için, bir devenin bir kilo eti için insanlar sıraya girer. Burada ne ortaya çıkıyor? Namaz hassasiyetimiz, namaz şuurumuz, namaz huzurumuz hakkıyla toplum olarak bizde yerleşmediği gerçeği ortaya çıkıyor. Bir, iki rekat namaz kaçırmak. Sabah namazının farzı da değil, ha, sünnetini kaçırmak. Hayır, dünya ve içindeki her şeyden daha kıymetlidir, daha değerlidir, daha önemlidir. Huzurunu, anlayışını, şuurunu ne zaman elde eder isek çok büyük şey elde etmiş oluruz. Bir gün Mescid-i Aksa'nın müdavimi, Mescid-i Aksa'nın müderrislerinden bir zat, yine Yahudi e, hahamlarından birisiyle televizyonda bir münazaraya kalkışıyor. Bir gün gelecek diyor ey Yahudi, o hale geleceksiniz ki şu taşlar, ağaçlar, gel ey Müslüman, arkamda Yahudi var onu öldür diyecek. Adam gülüyor. Niçin gülüyorsun deyince doğrudur. Onu biz çok araştırdık. Sizin peygamberinizden gelen o rivayet bizi ürküttü. Çok araştırdık. O rivayetin doğru olduğuna da ulaştık. Ama şunu unutma. Bugün sizin gibi Müslümanlara ne bu taşlar ne de bu ağaçlar gel ey Müslüman arkamda Yahudi var diye çağırmaz. Şaşırıyor tabi. Peki ne demek istiyorsun? Eğer siz ne zaman Mescid-i Aksa'da Cuma namazı kıldığınız gibi sabah namazı kılın, o gün bize korku başlamıştır. Belki o gün biz korkarız ki bu taşlar, bu ağaçlar dile gelir. Ey mümin gelecekse diyor tabi tam onların inancına göre. Eğer dile gelecekse o zaman gelir. Şu anda gelmez diyor. Ama hakikaten çok önemli, çok güzel bir tespiti de ortaya koymuş oluyor. Sabah namazı hassasiyeti. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Seyekûnü fi âhiri zaman kavmun. Ahir zamanda bir toplum olacak. Ahir zamanda bir topluluk gelecek. Yeclisûne fil mesacidi. Mescitlerde oturacaklar. Hilakan hilakan, halka halka mescitlerde oturacaklar.
İmamuhum ed-dünya. Onların imamları dünyadır. Felâ tucalisuhum. Onlarla bir yere gelip de oturmayınız. Ve subhanallah. Mescitleri halka halka dolduran insanlar olacak. Ama onlarla oturmayın. Onların imamı dünyadır. Fe innehu leyse lillahi fihim hace. Allah'ın onlara ihtiyacı yok ki. Allah'ın onların mescitleri halka halka doldurmasına ihtiyacı yoktur ki. Onların imamı dünyadır. Ne demek? Kafalarında dünya var. Hedeflerinde dünya var. Dertleri dünya ve dünyalık elde etmek. Bu insanlar kendi fizik olarak, beden olarak mescitleri halka halka doldurmaları, Allah'ın bunun ihtiyacı yok. Kalplerini düzeltsinler. Gönüllerini safileştirsinler. Hedefleri, gayesi dünya ve dünyalık biriktirmek olmasın. Dertleri dünya olmasın. Dilleri Allah derken kalplerinde, gönüllerinde dünyalık biriktirme derdi olmasın. Manasında, mahiyetinde çok şey söylenebilir. Çünkü onların imamı dünyadır. İmam nedir? En önde duran demek. İmam nedir? En öncelikli hedefleri dünyadır onların. Mescitte olsalar da, mescitleri doldursalar da, yani bir an olur mescitler dolar ama o mescitler huzurlu, huşulu, kim için kulluk yaptığını bile bilmeyen insanlar topluluğu haline de gelebilir. Bu da elbette istenmeyen bir haldir. Rabbim muhafaza buyursun. Yine Rabbim Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men tevedda ve câ ilel mescid. Kim abdest alır, mescide gelirse fehuve zâirullah azze ve celle. O kimse Allah'ı ziyaret eden bir kimsedir. Ve hakkun alel mezur en yukrime zair. Ziyaret edilenin hakkı da ziyaret edene ikram etmesidir. Yani mescide gelen müminler, Müslümanlar Allah'ın ziyaretçisidir. Ziyaret edilen ki bu Allah Celle Celaluhu kendisine ziyarete gelenlere elbette ikram edecektir. O ekramul ekremindir. İkram edenlerin en yücesidir. Zül celali vel ikram. İkram ve azamet sahibidir Hazreti Allah. Bu vesileyle bilin ki Allah'ı ziyarete gelen müminler, bilin ki Allah'ı ziyaret için mescide gelip saf saf tutup namaz kılan müminler, Allah Celle Celaluhu dünyevi ve uhrevi pek çok ikramlarda bulunacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.